Evet dostlarım, 24 saat geçireceğimiz o Elo'ya hepiniz hoş geldiniz. 24 saat geçireceğiz, şaka değil. Tam anlamıyla bir gün geçireceğim. Bakalım nasıl bir şey olacak. İnşallah güzel bir şekilde keyif alırız. Hepinize iyi seyirler tekrardan. Abi sanırım A var ya arkadaşlar, ne diyorsunuz? A var ya. Bak zınk. Of, şu vuruşu bir izledin mi? Hayır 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 hayır. Selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bronz Elo'da 24 saat boyunca vakit geçireceğiz. Videomuza geçmeden önce açıklamaların en üstüne hesap giderekten hesaplara göz atabilirsiniz. Asil, yağmacı, ejder ne isterseniz RGX hepsi hesap selde. Aynı zamanda Berk Yüncü Valorant kutusunda açabilirsiniz güvenilir bir şekilde. Çarşamba 6, Cumartesi günü 6'da yeni videolar yayında. Abone olup bildirimleri açmayı bir de videomu bir tane beğeni bırakmayı unutmayın. Aynı zamanda hangi içerikleri görmek isterseniz yorumlara belirtebilirsiniz. Videomuza devam edelim. Berk Baba jet aldıysa arkadaşlar her zaman olduğu gibi bunu yapar. Bak. Zınk bu 1. Zınk bu 2.
B'de düştü.
Zınk bu 3.
Bir düşman kaldı.
4 nerede? 4. 4'ü bana gösterin kardeşim. Bravo takım size. Bravo. İşte budur.
İşte budur Ertem. İşte bugün senin hocam sünnet olduğun gece.
Aa, midde adam mı var? Bana böyle geldi güzel kardeşim benim. Aa, <laughs> oğlum İso'yu vuracağım derken Sova'yı vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Ne garip bir adamsın sen. Ne garip bir tarzın var.
Şu bir iş bir ölsün de ben şunu vandaları koyayım. Artık oyunumuza başlamadan vakti geldi. Beni izlediniz arkadaşlar. Tamam mı?
Bir düşman kaldı.
Bak bu çocuk buradan gelmezse ben de bu oyunu bilmiyorum kardeşim. Yani ben bu oyunu o zaman bilmiyorumdur. Tamam mı?
Ananın suratına yumruğu vurdum mu yere sererim.
Arkadaşlar şimdi saldıran kısma geçtik kardeşim. 24 saat oynuyoruz demedik mi biz? Dedik abi, hadi bakalım. Şimdi bak geldim buradan. Şu bir tane zınk. Bir dakika, herkes sakin. İkincisi burada. Önümde. Burada arkadaşlar. Sen niye beni yakıyorsun güzel kardeşim? Sen benden ne istiyorsun paşam? Ama bak ben o kalkanı sana yediririm çocuk. Helal. Seni rap dedim jet mi? Ben ne yaptım ki ya kardeşim?
Yetkine de sevgili Serkan.
Bir düşman kaldı.
Neredesin lan? Allah Allah ya. Çocuğa bak.
Geçecektin.
Sen burada ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun be kardeşim?
Spike B'de düştü.
Ya abi inanılmazlar ya gerçekten.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
4.
Hay anasını satayım ya.
Ya güzel kardeşim, siz bana ne yapıyorsunuz ya? Allah aşkınıza beyler bayanlar.
Beni koruyun.
Şurada şurada. Bak bak bak. Sage'e bak bak.
Koru beni.
Gördün mü bir? Bak şimdi kardeşim benim mutfakta adam varmış. Bak güzel kardeşim benim, siz niye böyle... Aa, adam mı geldi lan buradan?
Bir düşman kaldı.
Allah Allah be, Allah Allah.
He, sen de mi anlamadın? Sen de boş boş bakıyorsun.
Ya sen ne yapıyorsun orada be güzel kardeşim be? Allah aşkına. Ya ama operatörün senin... Ya bak ya. Ya bak yani oğlum. Ben niye burada bir canım yine? O değil mi peki? Abi hönkür hönkür hönkürttün beni şu an.
Ulan ultisi var.
Acıdı mı?
Lan duvarı kırsan oğlum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Lan duvarı niye?
Üf.
3. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsın. Hadi kardeşim son turda bu güzelliği yaptırdın bize. GG.
Tabanca.
31 kill. Yani 24 saat geçireceğiz dedik. Bir saatimiz gitti arkadaşlar. Devam. Kaldı 23 saat abi. 26 KP devam. İkinci gün.
İkinci gün. Ha, ikinci gün aynen.
Bu eloda bu arada gerçekten kafayı yememek mümkün değil. Onu size söyleyeyim. Hakikaten söylüyorum yani bunu. Bizim Brimstone diyor ki Smurf'ün falan filan ama o adam oyuna gelmiyor dayı. Dayım ne yapıyorsun? Kankam böyle şeyde gerek var mı? Gözünü seveyim be.
Short'tan mı lan? Tam longu alalım.
Görüşürüz.
Yani orada bir tane vurduk sonra öldük. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Adam gümüşmüş bu arada. Ben bronzdan ne ara gümüşe çıktım kardeşim?
Jet arkadan gelecek. Reyna short'tan
Çıkmadım ki ben. Tabii elomu olarak şu an bizi bu şeye attı.
Orada yakalamaz.
Ayakta kalan son oyuncu.
NT dediğimiz ilk turun günahı olmaz.
Longu vurursun da.
Yerde kal.
Yani NT arkadaşlar. İki tane koyduk.
Yalanını sikeyim.
Bıçaklandın.
Hadi gir sayda kur say.
Abi hemen yettim sana. Yettim kardeşim sana.
Bariyer kuruldu. Bıçaklandın.
Biri
Bir düşman kaldı.
Ya bir dur kardeşim, bir tarayıp durma beni la.
main geliyor olabilir. Dikkat edin.
Allah Allah.
Bizim taraf.
Öyle.
Bitti mi? Hadi koçum benim. Tamam, bitti mi? Bitti.
Evet, Cypher buradaymış arkadaşlar. Kardeşim benim sen şimdi
Glow B.
İyi.
Jet'e
C'deyim. C'ye gelebilirsin, C'deyim. Yapma bunu. Bunu yapmadın.
Yavaş.
Abi bir durun. Bir dakika, şunu vurdum smoke içi.
Senin için.
Bir düşman kaldı.
Hacı biriniz longa açılsın.
Bir mermi. Sıfır mermiyim, sıfır.
Ver yavaş.
Ay kardeşim kafama benim bomba attın sen. Sen benim kafama neden bomba attın ki? Allah'ım ya Rabbim.
Düşman yerde.
Tam kafadan.
Bir dakika, bir tane daha adam var burada, onu da vuralım. Onu vuramadım çünkü eğim kafasına değil.
Bir düşman kaldı.
Bridge gel bridge.
Linke smoke atıyor.
Oğlum bir dakika lan kardeşim sen de yani. Kuşun tadını kaçırmayın beyler.
Hatta oyuna pushluyor.
Bir düşman kaldı.
Helal. Abi bak o sağ tık bir tık gereksiz oldu arkadaşlar ama no scope'umuz vardı abi.
Helal. Böyle oldum, bayılıyorum.
Bir yandan da üzülüyorum Brimstone biliyor musun? Şimdi karşı tarafın oyununu şey yapıyoruz ya.
Ya yok, benim sikimde değil.
Dayım bu ne dayım?
A'dan at. Sana bıraktım. Güzel son.
Bir düşman kaldı.
Çocuk AFK olabilir mi hakikaten arkadaşlar? Bir bakalım abicim hemen.
Resmin bile yok. Korkak.
Reis benim paşam mıdır arkadaşlar? Bana bunu söyleyin abi.
Spike ortada düştü.
Aa pardon.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bu AFK olmasın arkandan falan.
<laughs>
<laughs> Döndü bak ya. Körün havaya at da öyle gir.
Körün o havaya attı diye. Bak bak. At.
Ne görecekler ki?
<laughs> Flash'a bir bak flash'a. Helal be.
Helal helal.
Körü atışı gördün mü?
Diğer bak körü gördün mü? Yere attı körü.
<laughs>
Gece gece hiç gülesim yoktu amına koyayım. Sage ölme. Ölme dur.
Ultim.
Arkadaşlar tam o sırada saçım kaşınıyor şu anda, o yüzden elimi atamıyorum kardeşim. C var C. Bir dakikanızı rica edeceğim.
Helal Sage. Devam.
Eğlence bitti.
Sizlerden bir dakikanızı rica edeceğim kardeşim benim.
Spike yerleştirildi.
Yok.
Ama sana ben bunu bir attım.
Bir düşman kaldı.
Sana ben bunu bir attım. Daha sonra şunu da şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Mecburuz. Kör mü?
Sen kafayı sıyırmışsın.
Abi sen bana şaka yapıyorsun. Sen bana hakikaten şaka yapıyorsun.
Double B var buralarda.
Ama sen o smoke'u atıp o şeyi kaçamazsın. Bak bu bir.
Duman indi.
Şu şekilde geldik abicim.
Düşman yerde.
Ulan ya. Var var, çıkışına var. O da onun arkasında.
Ayakta kalan son oyuncu. 3. Bir düşman kaldı.
O da arkasından geliyordu sayfanın arkasından.
Geldi mi? GG.
Hadi elinize sağlık.
Evet, abone olmak için kardeşlerimize, dostlarımıza reklamımızı da yaptık. Random Berk Yüncü. Çarşamba 6, Cumartesi 6. İkinci maçımızdaydık. Tabii ki yine 33 tane killimizi aldık arkadaşlar ve 38 KP ile bronz 1'den bronz 2 kademe atladık arkadaşlar. 2 kademe atladık.
2000 arası sensin. 90 98 arası.
Üçüncü maçımıza geçtik arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde. Şu anda 24 saatte oynama challenge'ımıza devam ediyoruz. Gündüz oldu. Az öncekiler geceydi arkadaşlar. Şimdi gündüz oldu. İnşallah bir tane daha win alırız. Bu şekilde win almak istiyorum.
Son 30 saniye.
Şöyle bir vuralım. Temizinden.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Ya hayır be kanka be. NT be.
Bir düşman kaldı.
Of.
Buldum seni.
Güzel vuruş. Yeni başlıyoruz kardeşim, daha yeni başlıyoruz. Ver. Bu ne lan böyle? Şunu ver.
Bal gibi olmuş.
Gizlice bakmak yok.
Kardeşim selamünaleyküm.
Ultim hazır.
Ne yapıyorsun? İyi misin? Ben çok iyiyim canım acı. Çok sağ ol.
İndi.
Abi şunu bir mermileri doldurayım çünkü hesabım. Allah'ım. Aman Allah'ım. Böyle bir şey görmedim hayatımda arkadaşlar. Yemin ediyorum bakın size. Ha burada burada. Nice. Takım bayağı bir avans verdik bu arada bence. Bence yeter arkadaşlar bu kadar.
Silah var.
Bak izledin mi?
Bir düşman kaldı.
Ya izle. Bak buraları izleyeceksin. Buralar önemli. Sayfa burada olamazsın ya kanka burada. Burada olamazsın yani, anlatabiliyor muyum?
Al işte seni küçük.
Arkadaşlar gümüş elo klasik taktikler yani. Bu şekilde oynuyorlar. Bak 24 saat geçiriyoruz. Şimdi kaybetme lüksümüz yok. Ben immortal olarak bu eloda kaybedersem yani takdiriniz kötü olur kardeşim.
Ne tarafa dönersen dön popon arkandadır.
Kaç kişisiniz lan burada?
Şifacı indi. 3. Bir düşman kaldı.
Yes, işte amacımıza ulaştık abi. Amacımıza ulaştık arkadaşlar.
Oğlum çömelme lan.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Oh be kardeşim be, sonunda be. Yemin ediyorum var ya. Son turumuza geldik arkadaşlar. Bakalım abicim. Kardeşim.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Kankam hayır.
Kısıtlanıyor.
Kankam beni saldın. Abi Spike bende.
Şifacı indi.
Nasıl yani? Sen de bir alalım arkadaşım. Çok iyiyiz.
Bir düşman kaldı.
Cypher burada mısın lan?
Gençleş.
Cypher AFK mı?
Tertemiz.
GG. Üçüncü maçımız da bitti arkadaşlar. Yani 3 tane maça girdim, 24 saat geçirmeye çalışıyoruz. Çok zor. Bronz Elo inanılmaz tuhaf abi. Yine MVP olduk tabii ki arkadaşlar. Bakalım kaç KP verdi bize. 21 KP aldı. Bu sefer çok fazla KP vermedi bu arada. 2 tane AFK var. Bronz Elo'dan Gold'a ve Gümüş'e çıktık arkadaşlar.
Anasının...
Bir dakika. Burada adam var mıdır sizce? Yok. Şöyle bir arka pushluyor arkadaşlar. Çok güzel abi.
Sis atıyorum. Şifacı indi.
Bu bir, tamam mı? Bak şimdi. Arka öyle pushlamıyor. Öyle koşmayacaksın benim karşımda. Bak bir tane daha vurdum. Jet de beni vurdu. T. Ha burada adam geldi.
Tam kafadan.
Daha var mıdır? Ya gelsenize kardeşim siz.
Bir düşman kaldı.
Ah be. Tamam.
Kendini kaldır.
İşte budur abi. Çok iyi. Gümüş eloya bayılıyorum.
Ağızlarına vurduk.
Artık bronzduk ama bronzdan gümüşe doğru çıktık abi. Gold'a doğru çıktık yani.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Atıyorum.
Hoppa bu bir abi. İkincisi burada mı güzel kardeşim benim? Burada mısınız paşam? <laughs>
Zurnamı gösterip saklanayım, gösterip saklanayım.
Bir düşman kaldı. Ultim hazır.
Gel lan buraya. Ya kolumu vurdu ya.
Ağlama lan.
Olaya bir baktın mı? Helal. 33 KP aldık.
Oğlum yani seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın ya?
Bir şovladık artık kardeşim. Doğru muyum?
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Bir dakika. Şöyle bir bakıyoruz abi.
Ah kızdım ama. İş kapı. Düşman yerde.
Aman Allah'ım be. Çok temizdi arkadaşlar. Çok temizdi abicim.
Spike.
Ay Allah'ım tipe bakar mısın şu çocuğun?
Dolduruyorum.
Bir tipe bir bak ya.
Görüşürüz.
Ulan burada arkadaşlar %100 info.
Bir düşman kaldı.
Bak ya şunlara.
3.
Ulan B'de misin lan? Çok iyi abi.
Sen mi beni geçecektin?
Bravo kardeşim. Mükemmelsin Omen.
Tabii efendim.
Hala Spectre oyuncuyum. Hala. Son turda yine bizi vurdular. Yine maç kazandık abi. Evet 5. maçımızdayız. Tam anlamıyla 24 saati dolduruyoruz arkadaşlar. 24 saat geçirdik. Yani gerçekten bu elolar hiç bizlik değil. Yani sizlik de değil. Kafayı yersiniz arkadaşlar. Normal bir elo değil yani gerçekten. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoma bir tane beğeni bırakıp abone olursanız çok sevinirim. Destekleriniz için sağ olun, var olun arkadaşlar. Affettim seni.
Bekleyelim, şurayı gösterme.
Acıdı mı?
Bekleyelim.
Abi affettim.
Jet kurdu, dönecekler bek. Bak dönüyor.
Bak değil mi? Oğlum o benim lan. Ya sen ne yapıyorsun güzel kardeşim ben? He? Oha. Of, çok iyi vuruş, çok iyi vuruş, çok iyi vuruş kardeşim benim. Haydi şimdi.
Bu konuyla ilgili söyleyeceğim fazla bir şey yok. Dediğim gibi büyük ihtimalle benim hatamdır.
İş kafada bitiyor.
Bu bir abi. Hop bu iki arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Tertemiz.
Spike A'da düştü.
Bıçağımızı da attık abi. Bıçaksız olmaz be kardeşim. Berk Yüncü bıçaksız olmaz.
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın?
Spike A'da düştü. Düşman yerde. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. 3. Al işte seni küçük.
Ya.
Baba ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun güzel kardeşim sen orada? He?
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun orada paşam benim ha? Bizim Sage'in kile koşuş bu arada şaka mı? Of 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 of. Aman Allah'ım be.
Buldum seni. Bir düşman kaldı.
GG. Tertemiz. 24 saat böyle yani gerçekten mahvoldum arkadaşlar yani. 99 KP'de kalmıştık ve aman Allah'ım gümüş oldum abi. 24 saatte gümüş 2 mi olacağım?
Gümüş 2 oldum arkadaşlar. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Çarşamba günü saat 6'da ve cumartesi günü saat 6'da haftada 2 tane video atıyorum. Abone olup bildirimleri açıp videoma bir tane beğeni bırakırsanız çok güzel destek olmuş olursunuz bana. Açıklamaların en üstünden hesap giderekten hesaplara göz atabilirsiniz. Asil, Yağmacı, Ejder, Champions ve de Berk Yüncü Valorant kutusunu açabilirsiniz değerli dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolardan umarım keyif alıyorsunuzdur. Yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev.